Arslan Bulut, cesede emniyet kemeri takmak veya Suriye politikası. Suriye'deki durumu özetleyip, siz kendi oyununuzu kurarsınız, A B D'yi bölgeyi terk etmeye zorlarsınız, diyorduk. Akıl için yol birdir. Emekli Korgeneral İsmail Hakkı Pekin, Milliyet'ten Tunca Bengin'e bunun nasıl yapılabileceğini anlattı. Terörle mücadele konusu çözülür ama oradaki asıl sıkıntı A B D'yi nasıl çıkaracağız? Oradaki P K K, Y P G, P Y D ne olacak? P K K, Y P G'nin otuz kilometrelik güvenlik hattının dışında, ötesinde olsalar bile oradan çıkması gerekiyor. Türkiye'nin orada Irak'ta olduğu gibi operasyon yapma imkanı sağlanması lazım. Yapmamız gereken Rusya'yla, İran'la, Suriye'yle anlaşmak, A B D'yi aynen Afganistan'da olduğu gibi oradan çıkartmak. Ancak sorun şu: Rusya, bu adamlar gelsinler Suriye ordusunun emri altına girsinler diyor, A B D'de hayır özerk bölge olsun kendi kuvvetleri olsun istiyor. Tabii özerk bölge deyince de Afrin'e kadar gidiyor konu. Bu da büyük bir tehdit, bunun bir şekilde dağıtılması lazım. Türkiye, Adana mutabakatıyla Suriye ile birlikte çok daha rahat A B D'nin oradan çıkması için baskı yapabilir. Ahmet Taşgetiren, Karar Gazetesi'ndeki yazısında Cumhurbaşkanlığı Yüksek Danışma Kurulu üyesi Cemil Çiçek'in, siyasetin sehiv secdesi yoktur, dediğini ve dış politikada yaşananları tanımlarken, siyasette adama kirlettiği testiden su içirirler, deyimini kullandığını nakletti. Siyasette sehiv secdesi yoksa Erdoğan, kendi yönetimi sırasında Türk ordusuna kumpas kurulmasına izin verdikten sonra, on beş Temmuz iki bin on altı darbe girişiminden itibaren, aldatıldık, diyerek nasıl işin içinden sıyrıldı? Nasıl oldu da oy verme devam ederken mühürsüz oyların geçerli sayıldığı referandumdan sonra, üniversite diploması da tartışılırken, atı alan Üsküdar'ı geçti, diyerek iki defa Cumhurbaşkanı seçilebildi. Halk, Erdoğan'ın defalarca yaptığı siyasi sehiv secdesini kabul etmiş olmadı mı? Çiçek, Erdoğan'ın, Emevi Camii'nde namaz kılacağız, dedikten on yıl sonra Suriye ile barış aramasını kirlettiği testiden su içmek olarak görüyor. Peki ama Erdoğan, bu işlere tek başına mı karar verdi? Tek başına karar verdiyse, neden Çiçek dahil A K P içinden tek bir kişi bile alenen itiraz etmedi? Aslında testi, bir Mart iki bin üç tezkeresinden önce kirletilmişti. Tezkere daha meclise gelmeden, A B D ordusu, İskenderun'dan Hakkari'ye kadar uzanan topraklara yerleşmeye, kuracakları üsler için arazi kiralamaya başlamıştı. A K P içinden tek bir kişi ses çıkardı mı? Erdoğan, NATO'nun ne işi var Libya'da? Dedikten hemen sonra, NATO'nun Libya kuşatmasını İzmir'den yönetmesine izin verdiğinde dış politikada testi kirletilmiş değil miydi? Dışişleri Bakanlığı'nda Büyük Orta Doğu Projesi masası kurulup, İstanbul'da Arap Baharı tezgahlandığında dış politikada testi kirletilmiş değil miydi? İngiliz Gizli Servisi'nin kurduğu İhvan-ı Müslim'in adlı örgütle işbirliği yapmakla Mısır'ın iç işlerine karışıldığında dış politikada testi kirletilmiş değil miydi?
A B D'nin Türkiye ile ilgili bütün projelerine harfiyen uyularak on üç milyon yabancı ülkeye kabul edildiğinde, ülkenin nüfus yapısı değiştirildiğinde testinin içi de dışı da kirletilmiş değil miydi? Şimdi Erdoğan'ın Suriye ve Mısır ile masaya oturmaktan, barıştan bahsetmesi, yani durumu düzeltmeye çalışması, Yalova'daki iş kazasından sonra yaşananlara benziyor. Yalova Sefine Tersanesi'nde on dokuz yaşındaki Yasin Demirdağ, yüksekten düşerek can verdi. İddiaya göre iş güvenliği görevlileri, tazminat miktarını azaltmak ve işvereni cezai sorumluluktan kurtarmak için hayatını kaybeden Demirdağ, emniyet kemeri takmaya çalışınca işçiler ve görevliler arasında kavga çıktı. Türkiye işte bu tarz politikalarla güvenilirliğini kaybetti. Ölüye emniyet kemeri takarak kendinizi sorumluluktan kurtarabilir misiniz?